Merhaba arkadaşlar, yeni War Thunder videosuna her zamanki gibi hoş geldiniz. Şimdi bu bölümde arkadaşlar hangi ülkeyle oynayacağıma şu an karar vereceğim. F on altıyı da arkadaşlar gördüğünüz gibi yavaş yavaş açıyorum. Çünkü neden? bin seksen, bir milyon seksen Silver Lion istiyor satın almak için ve üç yüz on K Silver Lion'da mürettebat için istiyor. dört ülke kasmasaydım zaten çoktan bunu almıştım. Ama dört adet ülke kastığım için şu an onu almıyorum. Bu arada İsveç'te de bilgi vereyim size. S K altmış B yerine muhtemelen vampir kasacağım. Aynen vampir kasacağım. Da şöyle vampiri de seçerim. Neden vampir kasacağım? Bununla eziyet çekeceğim arkadaşlar. Çünkü bombası yok bunun. Bununla o eziyeti yaşayacağıma dedim ki vampir kasayım. Bombardıman yaparım. Hiç bunun bombardımanı yok. Şunun bombardımanı var. Böyle gördüğünüz gibi. Yani bir tane base alacak bombası sonuçta var. Artı mermisi de var. Pot takmaya da gerek yok. Onunla öyle ilerleyeceğiz. Ee, Fransa'da zaten arkadaşlar biliyorsunuz V B on'la kasıyorum. Hatta şunun mürettebat puanını da şöyle bir vereyim. İsveç'te var mı? Yok. Fransa'da şöyle bakalım. Fransa'da zaten V B on'la kasıyorum. Spitfire'ı kasıyorum. Bunu da çok fazla oynuyorum. Zaten iki gündür farklı oyun oynuyorum arkadaşlar. Bir de bir günde oyun atmadım. Jetlere geçmeye bir şey kalmadı bunda. Çok basit burada. Direkt geçeriz. Şunu satın al. Zaten bakın satın almadım. Ee, burada altı uçak yazdığına bakmayın. Yani toplamda şu an dört tane daha uçak açarsam geçiyorum. Şunlar zaten dört oyunda açılır. Bu V B on'la gerçekten her oyun on K on K puanlar geliyor. Ama şimdi bu bölüm arkadaşlar neye geçiyoruz biz? Amerika. Amerika'da F altı F açılmak üzere. Amerika'yla bayağıdır da oynamadım zaten. Bir Amerika'ya geçiş yapalım. Bunun da bütün her şeyi açılmış. Güzel. Kamuflaj neymiş lan? Bir saniye özelleştirme. Yeni bir kamuflaj açılacakmış. Ben onu bilmiyorum kardeş. Göster bakayım. Ha, turuncu mu olacakmış? Kullanılır. Tamam. Olsun kardeş. Burada da yeni alanda arkadaşlar hangi uçağı açacağımı bilmiyorum ama P elli biri kesinlikle açmayacağım. Onu zaten söyleyeyim. Muhtemelen F seksen ikiyi açar. Ee, yer hedefleri vurarak kasarım. Bunları mecbur açacağız da bunlarla oynamayacağım arkadaşlar. Aynen de öyle. Bakayım. Bir de şu F seksen dört ile oynadığım için zaten bu uçak iyi. F seksen dördü falan açmak yerine her ülkenin kendine özel, kendine has uçaklarını açmaya çalışıyorum. Mesela misal ben şimdi buradan Vampir'i kasacağım ya sizin için. Vampir'le devam edip MiG yirmi bire ulaşsam zaten ben bu ülkeyi bitiririm çok rahat. Şu MiG yirmi bir ile burayı çok rahat kasarım. O yüzden bununla kasmayacağım. Hiç beklemeden e, şuradan da yüzde otuz boost'umu açayım. Neydi bu? King Cobra'yla hop şöyle bir oyuna geçiş yapalım. Şansa ne yaptı? Havadan başlattı. Bu uçağı da sevme sebebim Amerika'da Sovyet uçaklarına çok benzer tepkileri var. Ben zaten Sovyet uçaklarının hassasıyım. Dipnot olarak da ekleyeyim. Hmm. Şimdi hatta bir roleplay yapalım. Arkadaşlar F dört alın, tamam mı? Kesinlikle F dört Phantom alın arkadaşlar. Çok iyi bir uçak. Muhteşem premium bir uçak. F dört almanız gerekiyor arkadaşlar. Cosplay yapıldı. Devam ediyoruz. altmış üçle çok riske girmeden, e, şey oynamanız lazım arkadaşlar. Tam anlamıyla vurkaç yapmanız gerekmekte. Yani mümkün olduğunca bombardımanlara gitmeyin. Arkadan falan kesinlikle bu uçakla bombardıman peşine düşmeyin. Eğer yan taraftan denk getirirseniz bombardımanları gövdeden vurmaya çalışın. Gövdelerinde bombaları olduğu için vurmanız daha kolay hale geliyor arkadaşlar. Çünkü neden? Bakın on iki nokta yedi artı otuz yedi milimetre topu var. otuz yedi milim topunun bunun bu uçağın elli sekiz adet var olduğundan dolayı merminiz çabuk biter.
Özellikle tetik disiplini denilen muhabbete sahip değilseniz oynayamazsınız zaten bu uçakla. Ama alışırsanız da Sovyet uçaklarının tepkilerinde olduğu için bir sniper modu gibi böyle tak tak alırsınız arkadaşlar. Yani ben artık iki bin üç bin mermisi olan uçaklarda bile <laughs> çok fazla mermi israf etmiyorum. Ama şurada benim önüme bombardıman geldiği için mecbur ona gideceğim. Şöyle gazı bir keserim. Düştü mü lan o? Yok o değil. O düşmedi. O şurada bir yerde. Düşmüş, vurulmuş. Kaçan B yirmi beş var. Ona doğru gidelim. O niye bizim havalarına denk geldi öyle? Bizim adam şunu vuramıyor. Vurur. Aa orada Sovyet var. Vurur o. Vurdular. Dön. Şurada Japon var. Japonlarda ne yapıyoruz? Uzak duruyoruz. Bak şurada bir tane YouTuber var kardeşim. İki YouTuber'ın kapışması diyerekten B F'ye dalsak mı? Bizi yerler mi orada? Bizi orada ham yapabilirler diyecekken çok da çok temiz duruyor. Aynen. Güzel, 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 güzel. Çok iyi. Gel kardeşim. Yani iki YouTuber'ın kapışmasından sağ çıkamadın canımın içi. Şimdi şöyle bir atlatalım biz. Evet, şimdi düşman uçakları ne yaptı? Göründü ki altmış yere çok tatlı geliyor. Spitfire seni vurur mu? Vuramadı ya lan. Şöyle bir dalalım arkadaşlar. Belki vururuz. F dört vurur mu? Vuramadı. Umut vurur mu? Tabii ki. E, yapmanız gereken işlemi yapıyorum şu an. Önüme gel, tamam mı böyle? Önüme gel, sonra öldüğün zaman ben şeyim. Salak çocuk bak. Öldü. Aldık. Aptal F dört ya. F dördün kendisi de kötü. Artı oynayan da. Çıldırtıyor beni. Şimdi başka kimler var? Sakinleşiyorum. O salak düştü mü? Kime geçti onun skoru? Skor kimseye geçmemiş ki. Baba bana asist yazmış ya. Bir dalış attı, vazgeçti. Dön bakayım şuna doğru. Sen şekil mi yaptın? Bak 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 bizim Spitfire'a gidiyor. Derken kolunu bacağını kanadını kırdı havada. Manyak adam. Şundan bir skor alalım bari. Tamam, onun skorunu aldık. Boşa gitmesin o kill. Değil mi? Mantıken. Bu anları değerlendiririm. Kendi kendini mahvetti o. Kendini deli gibi bir şey yaptı. S B sen de aynı olayı yapsana. Bedava bir skor alayım senden. Gelsen aşağıya doğru bir. Var ya adamsın lan. Ver bakayım. Da.
Şöyle yapayım da beni vurama be. A- aynen öldüm kanka şu an. Öyle vurma tamam mı bir daha? Bir daha o şekilde ateş etme. Çok çok iyi ateş ediyorsun. Hop ne oldu? Paket. Gel bakayım şimdi hediye paketi. Ama ben senin kadar iyi dönemiyorum işte kral. Bizim dönmelerimiz bir tık sıkıntılı. Ama şimdi döneriz. Kim geliyor kardeş? Hop. Şimdi aldık seni. Dön bakayım. Adam. Gazı kes. Adam. Hop kolunu bacağını kanadını her yerini kırdık. Görüşürüz kardeşim. kırk üç ne yapıyorsun sen? Adam hiç umurumda değil. Bak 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 bak. Hop beleş puan. Gel şöyle önüme doğru gel, biraz daha yaklaşalım. Görüşürüz Ki kırk üç. Hayatta sana başarılar, bol şans diliyorum bu saatten sonra. Oha iki K üç K puan almışım. Gel bakayım Ki kardeşim. Hop Ki benim pilotumu vurdu ama olmaz ki. Diğer maç bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bin beş yüz falan kaldı. Bu bölümlere dedim ki birazcık farklı bir şeyler yapalım. Bu F dört kuponu bitmiş. Ben bunu niye hala takip ediyorum? Enteresan. Görev verdi. Görevleri diyor ki Battle Pass görevlerinden iki tane düşman bombardıman düşür. Zaten şey alamıyoruz şu an. Marketten de bakalım, özel görev alamıyorum. Battle Pass'te ilerlemem gerekiyor bunun için. Bana Battle Pass parası vermesi adına sekiz yüz elli. Tamam ilerleriz. yüz yetmiş beşte üç görevlik para verecek. Eğer bunu tamamlarsak diye düşünüyorum. Neyse. Şimdi şu düşman iki tane bombardıman uçağı düşürmeyi yapalım. Bu sefer yerden başladık. Güzel. Şimdi ne yapıyorum? Uçak böyle havalanırken alt tab atıyorum arkadaşlar. Hemen sizlere göstereyim. Alt tab'ımı atıp şu War Thunder'ı bir aşağıya çekeyim. Bakın bir yandan da videomu sizinle birlikte editliyorum arkadaşlar. Hem oynuyorum hem... Oğlum ben nasıl bir şeyim ya? Şuradan hemen editi de yapalım. Buradan enteresan olaylar dönüyor arkadaşlar. Oraya gitmeye karar verdim. Normalde gitmemem lazım ama bir gidelim bakalım. Şunlara, şuna dönebilirim. Aynen. Diğer B F çok uzak zaten. Dön şuna. Hem bir görüşürüz kardeşim. Başka var mı? Başıboş bir B on sekiz var ama o oradan çıkamaz. Aynen. Öldü bizim üstü. Manyak adam. Ölmedi lan. Ölecek ama. Oğlum görevim var. Ölüm orada ya. Düşüyorsun değil mi sen? Düştü mü o? Ölmeden vurabilir miyim acaba?
B yirmi beş de çok tatlı geliyor. Ona insem görev için ölmeden bir vuruş atsaydım çok güzel olurdu da. Umarım ben dalarsam ölür diyeceğim de. Yine şansımızı deneyelim. Şu an görev inişi yapıyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hızıma bir kez. Hop vuramadık. Olsun. Laydi sal. Ama birinci bombardımanı böylelikle vurmuş olduk görev için. Hemen yükselip gidiyoruz buradan. Ya da şu A yirmi bire dönelim. Vurur mu? A yedi M bir var altımızda. Aslında şurada çok güzel bir hedef. Düştü o. Güzel. Gel bakayım M bir. Sen bizim adamı niye vurdun? Ha? Ha? Şerefsiz. O gitti. Pert. Buradan ne yapıyoruz? Hemen şuradan yakıcı oyundan çıkarmamız lazım. Dön kardeş yakışa doğru çok seri. O bizi yiyecek arkadaşlar. O hepimizi yiyecek. Onu sallayıp kesin bir hedef var. Onu da aldık. Güzel. Nerede yak üç? Yak üç bize fokuslanmazsa alırız onu da. Başka tehdit var mı? Spitfire geliyor bize doğru. Dön. Aa yak üç yapma kardeşim. Yapma canıma. İşte demiştim ben yak üç. Böyle bir uçak yak üç. Seviyorum seni yak üç. beş yüz doksan iki kalmış. Şu maç bittiğinde zaten bu uçağımız da açılacak. Aşağıda La beş bir şeyler yapıyor. Enteresan bir uğraş içerisinde kendisi. La yedi var. La beşe inersem La yedi beni vurur. Aa B yedi güzel güzel. Gel kardeşim. Ya bebeğim ben seni vurdum ama. Niye üstüme sürüyorsun? Aa. Uçağımız da böylelikle açılmış oldu. Bu arada arkadaşlar üç gün oynamayıp sonradan da oyuna girince harbiden insanın şey oluyormuş. E, unutuyor yani ateş etmeyi falan. Ben birçok şeyi unutmuşum, onu fark ettim. F altıyı şu an almayacağım çünkü parayı F on altıya saklıyorum. F on altıyı kasmam lazım. Şuradan da P otuz sekizi kasalım. kırk altı K istiyor. Bu bir yere geçmem için iki tane uçak almam, satın almam gerekiyor arkadaşlar. Yani bir tanesi şu zaten. Bir tanesi de şu olacak. Sonra bu bir yere geçmiş olacağız. Şunu şu an satın almıyorum çünkü dediğim gibi altı yüz K civarında bir para kasıp F on altıyı açmam lazım. Üşeniyorum arkadaşlar. Üşengeçliğimin sebebi de Ordu'da yaşıyorum ben ve dışarıya çok güzel kar yağıyor. Aklım hep dışarıda ondan dolayı. Hadi bir oyun daha girelim. Şu an her şeyi bu oyunda boş verip bombardıman vurmak için şurada bakın bir tane görünen P B dört Y var arkadaşlar. Ona doğru gidiyorum. Evet, hedefe bayağı yaklaştık. Şimdi arkadaşlar en azından görevi yapmak için şunu bir vurmaya çalışalım.
Tamam, öldü. Görev de bitti. Diğer oyunda zaten bir tane bombardıman vurmuştuk. Bir tane de şimdi vurduk. Görevi böylelikle bitirmiş olduk. Bakalım P V'yi vurabilecek miyiz? Hadi yavrum. Gel P V. Güzel geliyor. Yap dönüşünü. Evet, benim hızımı kesme derdinde o. Ve ben de onun hızımı kesme derdine yenik düştüm şu an. Bu yaptığım şeyi yapmayın arkadaşlar. Ben yaptım. Yapacak bir şey yok. Ama şu an kaçma şansım yüksek. Aynı hizada dönersem denk getiremez. Aynen. Hızımızı aldık yeniden, enerjimizi. Şöyle bir dönelim. Biz olduğumuz yerde bir süre döneceğiz arkadaşlar. Bak yükseliyor yükseliyor, o hızını kaybedecek. Hiç onun peşine yükselmeyeceksiniz böyle bir durumda. Dönüşte vuramazsa zaten bayağı bir hızını kaybetmiş olacak. Çok riskli bir seçim yaptığım şey. Bakın denk getiremeyecek. Gördünüz. Bir kere daha yükselirse pert arkadaşlar o. Ve yükseldi. Şimdi hızımızı aldık. Birazcık daha alalım. Şöyle arkasına doğru gidelim kardeşimizin. Dönüşünü atsın. Ben de altı yüzlere bir çıkayım. Enerjimi alayım. Çok güzel. Geç dalışa. Çok riskli bir hareket yaptım ve başaramadım. Şöyle in bakayım. İn, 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 in. Çabuk hızlan. Enteresan bir dogfight bu. Ya F B oynamayı bilmiyor. Ben de hata yapıyorum. O bir daha şu an düzeltemeyecek. Yani arkama geçemez arkadaşlar. Ama şu an beni vurabilir. Dön şöyle. Hızlanıp beni geçeceksin kanki. Başka şansın yok yani. Önümüzü aldık mı? Önümüzü aldık arkadaşlar. Gel kral. Kontrolü kaybetmesem çok iyiydi bu arada. Ama artık önümde. Hızımı şöyle bir düşüreyim. Tamam. Olay bu arkadaşlar. Onun psikolojisiyle oynayıp patlattık. Yapacak bir şey yok. Hatalı oynadı. Çok fazla yükselip çok fazla enerji kaybetti. Siz de buna gördüğünüz gibi şahit oldunuz arkadaşlar. Su altıya bir girelim bakalım.
Güzel. Arada bazen kokpitten oynuyorum arkadaşlar. Çünkü neden olmasın. Heh, şu bana doğru geliyor. Kafa kafaya girmek bunda sıkıntı ama yapacak bir şey yok. Aldık onu. İki kişi kaldı. Kalan iki kişi gerçekten sıkıntılı. Böyle bir kendimizi kurtaralım. Çok da hasar almadık. Güzel, bu iyi bir şey. Bir yerden bir uçak geçti ama neyse, önemli değil. Puan bazında yenmeye çalışacağım. Benzinim de az. Base'e döneceğiz. Airport'umuza. Dönerken de şöyle puan kasa kasa gidelim. Oyunun biliyorsunuz ki uzaması işimize geliyor arkadaşlar. Daha fazla puan demek oyun uzaması. Oo, çok iyi puan yaptık. Hop, vuramadık onu. Hiç ona geri dönmeyeceğim. Ben gidip konuşumu atayım arkadaşlar ve şey yapalım. Ee, yenilenelim. Birazdan görüşürüz. Evet, bu maç da bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beş K falan bir puan aldık. Görev başarılı olamadı. Yenildik. Çok erken bitti niyeyse. Önemli değil. Onun da on K puanını kasmış oldum. Şimdi videoyu burada sonlandıracağım. Bunu zaten P otuz sekize şeyde kasmıştık, Çin'de. Bunu kasma anını tekrar izlemeye gerek yok. Ee, bir sonraki Amerika videosu da zaten şu rütbeden başlayacak. Buna ben bir karar vereceğim neyle oynasam diye. Muhtemelen F seksen iki E ile oynarım zaten de. Bunu kasarım yani. Bunu kasarken video çekeriz. Burada kapatalım. Ee, ben şu parayı kasmam lazım. İnşallah <laughs> dışarı çıkmam da kasarım. Battle Pass'lere bakın, görevi de bitirdim. Yani bu kısmı geçmem için yarın falan yine devam etmem lazım. Ama şuradan ya da ya da şu diğer görevleri yapmam lazım. Bakın şurada şeyler var. Tanklarla alakalı görevler falan var da. Şimdiden bakalım ona. Gözükmez. Hani burada da tank al kendine kardeş. Yo, tanklar da gözükmüyor. Enteresan. Neyse tamam. Önemli değil. Yarına kaldı arkadaşlar. Yarın halledeceğiz. Söyleyecek başka bir şey yok. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Abone ol-, değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, Çin kasacaksanız da Q beş alın. Q beş yakasın. Bedava zaten. Ardından Çin videomu izlemediyseniz Çin serimi özellikle izleyin. F on altıya kadar çok hızlı bir şekilde benim Çin taktiklerimle gelebilirsiniz. Yani muhtemelen bir haftada veya on günde arkadaşlar hiç para yatırmadan F on altı açarsınız. Ben bütün uçaklarla oynayarak açtığım için birazcık kısmen uzun sürdü. Ama siz bütün uçakları açmayarak, yani hepsinin mürettebat parası vermeyerek F on altıya benden daha hızlı bir şekilde ulaşırsınız diyerek videoyu sonlandırıyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.